Eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum üstümü kirletmeyin. Buradan bir yere gideceğim.
Ya Allah Allah.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Oğlum bıktım bu reklamlardan. Premium alacağım artık ya. Yeter ya. Ne oluyor ya?
Ika o. Ne oluyor lan?
O peitinho primeiro. Vai mostrar o peitinho pra mim, empina esse rabetão. Ela já tá louca. Faixa quer sentar em mim, eu nunca vou vou tirar sua roupa. Vai mostrar.
I don't wanna know if you're playing me, keep it on the low.
Şok bu.
'Cause my heart can't.
Şeffaf görünümlü gizli savaş uçağı. O ne amına?
Çok konuşma, ananı sikerim. Seni de bulurum. Bulurum, bulurum. Opsiyonel. Sus lan!
Kapı.
Lan siktir git lan amına koydum.
Excuse me.
Yeşilimi ver, kafam güzel olsun.
Come to Vizier Cooper and they'll give you a checkup. This is Boyabat. Isn't your ass spacious? Haven't even a barge, haven't even a dick.
Ayrılmaz gibi vazgeçmem hayatta. Herkes gidecek, yanında ben kalacağım.
Bu ne ya?
Performans krem. Cinsel performans arttırıcı.
Gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et Tanrım.
Ne? Eyvallah madar oldu kardeşim.
Eyvallah. Ya bir tek ben değil miydim burada ya? Burada bir tek ben değil miydim ya?
Tüm Twitch Türkiye var ya.
Neyse karnı yarak.
Gürkan şu an sadece flörtüz, sevgili işine ileride bakacağız.
Bağcı.
Bir sıcak bir soğuk davranan kıza tavrım.
Kimin de aşağıda büyümüş.
Ya yürü git be sapık.
Çıkma teklifi yok. Bir yarrağım yok. Öyle bir dünya yok ya, sen boş yapıyorsun ya.
Burada da iş bulamadım.
Geldi yine kanka.
Biz daha yeni evliyiz.
Vay Allah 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 yastık yapsın. He.
Bir gün biter adaletin kış uykusu. Hayat sizin, şehir sizin, para sizin, aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen.
Şarkının klibi buymuş amına koyayım.
Siz paşada siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Aynen.
Ne oluyor ya?
Annem.
Ne oluyor ya?
You got no fucking idea what it's like to be number one.
Mad liberator, death operator, rock the data, amazing flavor.
Ya Hatice teyzeyi acaba birisi uyarmıyor mu bu konudan dolayı ya? Oğlum patates yok lan. Bu ne oğlum? Ulan benim vücut da bir ara böyleydi ya.
Ne oluyor ya?
Özel. Kılıçlardan farklı bir başkan önerim. Özgür Özel. Sağ ol kardeş. Ya amına kodumun çocuğu bu aynısı.
Nasıl yani?
Bu yaşandı mı? Bu yeni mi yaşandı yani bu? Yeni mi oldu yani bu?
Bu yaşanmamıştır ya.
Vay amına.
Salmadan gel artık aşkımın günü. Kalsa da konuşsa kalbimin dili.
AKP'den Kemal Kılıçdaroğlu için... Aha.
Sırası.
Tam zamanı.
تخيل وانت نازل كده لون يطيح.
Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım? Oy, oğlum.
Bunu bizim takıma alalım.
Bak.
En mutlu sesini aç. Burada bir mekana en büyük.
Kanka bu edinler ne amına koyayım ya?
Her yerden çıkıyor ya.
Gözaltındaki Dilan Polat nezarette polislerden cildi için vitamin istedi, istek reddedildi. Gözaltı kremi.
Ne? Anlamadım.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim.
E bu ne güzel gidiyoruz ya İngilizce, İngilizce, Arapça, Arapça. Niye Türkçe'ye döndü geri?
İyi günler.
Farklı dillerde duyalım. Ya. Emir şu çocuğa bir şey söyle kanka artık ne olur ya.
Kanka desem de değişmiyor, aynı gidiyor böyle.
Diğer dilleri seversiniz, Türkçe'ye gelince.
Evet.
Tamam arkadaşlar, ikisi bir arada olmuyor. Şimdi bugünlük böyle idare eder misin?
Benim kamerada yandı ya. Harbi Tuğkan abi burada bana bir tık benziyor bu arada.
Aynen.
Harbi.
Gözler kanka.
Değil mi?
Özellikle gözler.
Saçlar özellikle.
Saç ve gözler özellikle harbi çok benziyor.
Cinsiyet bile şüpheli amına koyayım.
Ananı sikeyim, bu ne olmuş? Ne olmuş lan bu adam?
Sen de
Bu ne?
Ufuk salça lazım mı?
Lazım kanka. Amına koyayım, amına koyayım. Elini ayarını sikeyim.
Gel gel. Sen arıyorsun salata.
Oğlum ben Galatasaray'ın ikinci kalecisi olduğunu bile bilmiyorum. Ben Muslera'ya o kadar çok alışmışım ki Muslera'dan başka ben birini tanımıyorum ha Galatasaray'da.
Abi Muslera hani idmana çıkmış.
Ben bir şey İsmail Çipe miydi?
Evet, kamp kadrosunda var.
Evet kanka, bir de Muslera'da yani İsmail Çipe mi vardı?
İsmail Çipe'yi biliyorum
İsmail Çipe Galatasaray'da mıydı mesela?
Evet o söylemesene tüylerim diken diken oluyor.
Kanka ben yemin ederim bak Muslera haricinde Galatasaray'da hani öyle ikinci kaleci olarak birini tanımıyorum harbiden bak. Ama bak Beşiktaş'ta Fenerbahçe'de falan biliyorum. Fenerbahçe zaten bilmem. Normal de Beşiktaş'ta falan biliyorum yani.
Biliyorum.
Biliyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde 13 yıllık Kemal Kılıçdaroğlu dönemi sona erdi. CHP'nin anlık değişimi.
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın.
Ya mesela yeni evlenen, hani evli çiftlere bakın. Kilolular. Niye? Çünkü mutlular abi, yiyorlar birbirlerini.
Yolda bir teneke görüyorsanız markasına bakmadan bilirsiniz ki o bir BMW.
O
Çok konuşma, ananı sikerim.
Nasıl olacak abi? Nasıl olacak yani? Abi bu kadar mı kolay ya? Nasıl abi ya?
Aynı şeyleri yapıp farklı bir sonuç bekleme. 8 kere denedin, olmadı. Olmuyor. Olmuyor, olmayacak.
Yardım etmeye çalıştığım herkes benim yüzümden ya acı çekti ya zarar gördü.
Emir gece bana bunlara gönderiyor ya, bu videolara gönderiyor.
Bak benim derdim kendimle. Ben zarar göreceksem artık en azından tek başıma göreyim. Başkaları benim yüzümden hırpalanmasın. Öyle olduğunda dayanılmıyor.
Eray sen de bir şey söyle.
Yaşanılmıyor.
Abi ben insanın durup dururken birisini üzmesini mantıklı bulmuyorum mesela. Hani bunları bir gün belki arada sırada ciddi konuşmuşuzdur da. Mesela bir insan durup dururken niye kendini üzüyor? Hadi bu dizi amına koyayım, anladın mı? Ya zaten ülke olarak harbi hani az çok bazı şeylerin farkındasınız. Genel olarak hani burada eğlenmeye geliyorsunuz ya da bir şeye eğlenmek için açıyorsunuz. Daha çok üzülüyoruz amına koyayım yayında. Niye? Bu videolardan dolayı.
Ben seni sevdim, senden başkasını sevmedim. Ben ne yaptım sana?
Sevme ya, sevme, istemiyorum.
Ben bunu yaşamadım ben buna. Benim hayallerimi yıktın, duygularımı yıktın. Benim çocuğumun hayallerinden oynadın. Yaşamam ben.
Ne yazık ki buradan gittikten sonra da yine eşiyle barışma çabalarını sürdürmüş. Eşinden aldığı red cevabıyla da çocuğunu ablasına bıraktıktan sonra hayatına son vermiş.
Oo.
Bu harbi kötü etti beni bu adam.
Bu harbi bak, bu harbi üzdü. Bir gülüyoruz, bir amına koyayım üzülüyoruz. Ben anlamadım ki.